İşaret geldi. Mücadele GÖKTÜRK SARAY SPOR başlıyor. İki takıma da başarılar diliyoruz. Sizlere de ekranları başında keyifli seyirler. Abdülkerem. Sağ tarafa doğru Erhan'ın pası. Orta geldi içeriye. Ceza sahası Ümit'in ortası. Kafa vuruşu, top ağlara gidiyor. Top ağlara gitti. Kalesi. İkili mücadele Yusuf'la devam ediyor. Kazandı topu Yusuf. Ümit. Yusuf mücadelesi, serbest vuruş. Kalabalık. Top çeyrek dairede, orta geldi içeriye doğru. Gürsel çıktı kalesinden. Savunma. Erhan. İçeri doğru çevirdi Erhan, penaltı noktasına karambol. Deniz şutu. Karim'e sekti top. Karim şutunu çekti, dışarı gönderiyor. Erhan. Bugün istekli futbol sergiledi Erhan. Yerden pası Deniz. Deniz şutunu çekti. Koulibaly kafa vuruşu. Direkten dönüyor, ikinci pozisyon offside. Tolga da çıktı. Abdülkerem yerden pası, kale boş. Şimdi yerleşti. Tolga top ağlara gidiyor. Yerleşene kadar topu ağlarla buluşturdu Erhan. Skoru da 2-0'a getiriyor GÖKTÜRK SARAY SPOR. 2-0 oldu mücadele. Ekranlara geliyor. Golden sonra az önce pozisyonun hazırlayıcısıydı. Şimdi de golün sahibi Erhan. Erhan dikine gitti Erhan. Şimdi pasını aktardı. Karim vurdu, top ağlara gidiyor. Erhan'ın pasında ancak maçın yardımcı hakemi Arda Hakkı Kuşçu bayrağını çekiyor. Karim'in pozisyonunda filelere giden top gol değeri kazanmıyor. Şimdi Karim aldı önüne, girdi ceza sahasına. Karim yerden çevirdi. Deniz dokundu, direkten dönüyor, ikinci pozisyon. Arka bölümde bir rovaşata dışarı gönderiyor topu. O rovaşata da Abdülkerim. Ortada bir mücadele izliyoruz. Erhan. Erhan şut açısı aradı. Erhan dikine gitti Erhan. Çekti şutunu kaleci Tolga. Sol tarafa doğru pası. Erhan ceza sahası. Top istedi Yusuf. Fırat'ın pasında. Direkten dönen top, ikinci pozisyon kaleci Tolga. Neler oluyor neler. Bir şut daha kaleye uzaklardan. İki de direkten dönen topu Göktürk Sarayspor'un Abdülkerem kaleye doğru, kaleci Tolga. Yanında Ümit. Orta şans arayacak. Ümit şimdi yaptı ortasını Erhan, göğüs kontrolü. Erhan vurdu, top ağlara gidiyor. Golü verdi maçın hakemi. Da Yusuf Deniz. Tekrar Yusuf'a doğru pas. Yusuf da oynadı yerden ceza sahası. Karim vurdu, top ağlara gidiyor. Kerem. Deniz top istedi, ona doğru pas ceza sahası içi. Deniz çevirdi içeriye. Erhan dokunamıyor.
Normal sürede son düdük geliyor tam da. Gözler maçın hakemi Kaan Taha Duman'da diyecektim. Ve ilk yarının hemen diğer ismi de sizlerle paylaşacağım ve düdük geliyor. İkinci yarı başladı. İki takıma da başarılar. Kaleye doğru şut direkt dibinden dışarı gidiyor Yusuf'un şutu. Spor Muhammed'den seken top, Deniz tekrar ceza sahası. Bedirhan vurdu direkt dibinden dışarıya. Savunma arkasına doğru pas. Erhan bıraktı Fırat. Şık bir pas Fırat. Çevirdi. Ceza sahası yayı. Deniz vurdu. Penaltı beklentileri, penaltı kararı. Karşı karşıya geldi. İşaret geldi. Deniz vuruşunu yaptı. Tolga uzanıyor. Köşeyi bildi ancak top ağlarla buluştu. Skor 5-0 oluyor. Erhan yerden çevrildi. Ceza sahası. Seken top. Kaleci Tolga. İkinci pozisyon Tolga. Deniz kazandı. Deniz ceza sahası vuruşunu yaptı. Tolga seken top. Top Yusuf çapraz pozisyon. Ümit seken top Karim. Ceza sahası Karim, ikinci çalım Zafer. Bir anlaşmazlık vuruş dışarı gidiyor. Geldi ceza sahası içine. Erhan göğüs kontrol, düzeltiyorum. O bölümde Fırat'ı seken toplar. Ceza sahası içi Deniz vuruyor, topu ağlara gidiyor. Skoru 6-0 yaptı Göktürk Saray Spor. 6-0 oldu mücadele. Orta geldi içeriye. Koulibaly seken top. Fatih. Fatih vuruşunu yapıyor Fatih. Son müdahale bu. Yusuf ceza sahası. Muhammed açısı dar vuruşunu yaptı. Yandan dışarı gidiyor. Kaleye doğru Zafer'in şutu. Son müdahale savunmadan korner. Yağmur yağışı da başladı. Kemerburgaz'da içeri doğru çevrilen top Deniz vurdu. Yine direkten dönüyor. İlk Şahin orta içeriye Karim vurdu, kafa vuruşu. Arka diresi Deniz sıyrıldı rakibinden, ikinci çalımı Deniz ayakta kaldı, çevirdi Yusuf. Kaleye paralel. Arka bölümde Bedirhan. Bedirhan içeri doğru yaptı. Karim tamamladı dışarıda. Yusuf'a doğru pas. Yusuf aldı önüne, girdi ceza sahasına. Yusuf yerden vuruşunu denedi. Kaleci Tol gerisinde o bölümde Mert de var. İşaret geldi. Mehmet kaleye doğru, kaleci Bora. Bora kullanacak serbest vuruşu. Ve son düdük geliyor. Maçın hakemi Kaan Taha Duman'dan.